2022-2023 eğitim öğretim yılını güzel, sağlıklı bir şekilde başarıyla inşallah bugün sona erdiriyoruz. Çorum Belediyesi Engelli Eğitim Merkezi olarak biz Ekim ayında eğitime başlıyoruz. Ağustos ayına kadar da aralıksız devam ediyoruz. Çocuklarımızın, engelli kardeşlerimizin evde kalmamaları adına, sosyalleşmeleri adına, velilerimizin rahat bir nefes almaları adına durmadan çalışmaya devam ediyoruz. Bugün de sene sonu yaz etkinliği olaraktan yazın sonunu getirme adına da pikniğimizi gerçekleştiriyoruz.